Yine o gün yaklaşıyordu. Babalar Günü. Eğer hala hayatta olsaydı bugün elli beş yaşında olacaktı babam. Bugün özel bir şeyler yapmak istedim. Madem Babalar Günü yaklaşıyor, ondan bize yadigar kalan ilk sıfır arabası ve göz ağrı olan Kartal ile yola çıkma kararı aldım. Vefatından sonra arabaya bir kere bile binilmemiş. Zaten hayattayken arabaya da pek yanaştırmazdı aslında. Arabanın etrafında gezdikçe oluşan hasarlar ve pislikler gözüme batıyordu. Uzun zaman sonra ilk defa kapıyı açınca tabii ki de anılar gözümde canlandı. O meşhur pantolonun cebinden arabanın anahtarını alıp da arabayı kaçırdığım günler gözümde şu an. Neticesinde onun ilk sıfır arabasıyla ben de kendi ilk sıfır arabamı almaya gitmek için yola koyuldum. Koyuldum koyulmasına yola ama hava otuz beş derece. Aracın içinde kavruluyorum desem yeridir. Ne varsa eskilerde var derler. Aksine bence ne varsa yenilerde var. Allah'tan A C S sistemi var. Aç camı serinle. Bayiye gidene kadar tabii ki de arabada teyip de olmadığı için sıkıla sıkıla geldim. Babam da arabayı buradan almıştı. Gürses Alanya. İçimde Babalar Günü'ne babam olmadan gireceğim. Bir yandan da yeni araba almanın sevinci çelişip duruyordu. Aklımdan Cross Limited geçiyordu. Cansu Hanım'ın ilgi ve alakası gayet yeterliydi. otuz Haziran'a kadar geçerli olan kampanyaları duyunca gerçekten inanamadım. Nakit indirimiyle Egea Sedan yedi yüz doksan dokuz bin dokuz yüz T L'den, Cross versiyonları ise sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz T L'den başlıyormuş. Ama benim gönlümden tabii ki de Cross Limited güvenlik paketli versiyonu geçiyordu. Şerit takibi, çarpışma önlemesi, kör nokta uyarı sistemi, koltuk ısıtmaları ve daha sayamadığım birçok özellik. Prosedürleri hallettikten sonra nihayet arabamı teslim alabilirdim. Cansu Hanım'ın ilgi ve alakasına, Ali Bey'in ise titiz çalışması beni memnun etmişti. Geleneklerimizi de unutmadan Bismillah deyip bindim arabama. Daha arabanın kapısını açar açmaz Kartal'dan sonra gerçekten bir nesil atlamıştım. Arabaya binince tabii ki de ilk yaptığım şey klimayı sonuna kadar açmak oldu. Artık eve giderken sıkılmayacaktım çünkü Bluetooth'u bağladım ve müziğimi açtım. Bu mutlu anı seninle de yaşamayı isterdim babam. Evet, Yadigar'ın yanına yenisini de getirdim. Bir sonraki nesile aynı şekilde aktarmayı düşünüyoruz. Unutmayalım, sevdiklerimizin değerlerini onları kaybedince değil, onlar bizim yanımızdayken bilmemiz gerekiyor. Hele ki babalarımız, yani bizim en çok yanımızda olan kişiler, bunların değerlerini hiçbir zaman unutmayalım. Babalar Gününüz kutlu olsun babalar. Unutmayın, sevdiklerinizin kıymetini onlar hayattayken bilin ve hayatın tadını çıkarın.